Arkadaşlar şu mikrofonu satın aldım. Çok açamadım şimdi. İnşallah sağlam kalır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, en sonunda bakalım nasıl çalışıyor.
Yak. Hayat bir gün o gün bugün bro. Kimse için değmez be, takma kafana be bro. Önüne geçebilecek imkanın yok. Işıklar sönünce karanlık oluyor off. Ey, gecenin içinde geceler kadar uzun. Olur acıların acımaz acıtır ah ya. Dağ gibi başımı dumana almış. Şöyle iki lafın arasına bir dal. Çünkü korkunun ecele faydası hiç. Hiç, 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 hiç. Kendini yemenin tokluğu hiç. Hiç, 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 hiç. Ne kadar bağırsa duyduğum hiç. Ya, ya, ya. Ne oldu diyene cevabım.
Mikrofonumuz da bu arkadaşlar. Şimdi deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bunu sıkıştıracağız şuraya. Gördüğünüz gibi şöyle sıkıştırıyoruz. Yani tamam. Evet. Şimdi şurada şöyle geliyor herhalde. Bir dakika. Bakalım. Aynen. Bu da öyle geliyor. Evet, bunu da yaptık. Şimdi şöyle. Evet, şimdi bunu şuradan geçireceğiz arkadaşlar. Şöyle gelecek. Göstereyim. Ve mikrofonumuz hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz mikrofon bu şekil. İşte görüyorsunuz, şöyle bir aldık. Şimdi deneme zamanı. Bakalım olacak mı? Ve arkadaşlar çalıştı. İnşallah ses de verir. Şimdi göreceğiz bakalım. Ses veriyor mu vermiyor mu? Şimdi bakalım. Güzel çalışıyor mu? Evet. Ses Test test. Evet arkadaşlar, inşallah çalışır. Bakalım ses geliyor mu? Evet arkadaşlar, bence çalıştığı gibi ses herhalde geliyor şu anda. Deneyeceğiz. Şimdi bir oyunda deneyelim arkadaşlar. Oyunda güzel çalışıyor mu çalışmıyor mu onu test edeceğiz. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, PlayStation'da oluyor. Herhalde bunun ses ayırmamız lazım arkadaşlar. Şimdi onu bir sesine bakalım. Ses nereden ayıranıyor, nereden veriyor. Yani buradan değil. Arama kısmına gerek arkadaşlar. Evet, mikrofon testi. İnşallah doğru çalışıyordur arkadaşlar. Arkadaşlar video beğenin, like atın. Görüşmek üzere. Part ikiyi çekeceğim az sonra. İnşallah düzgün çalışır. Görüşmek üzere. Bay bay.